Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık depremler on ilde büyük yıkıma neden oldu. Tüm Türkiye depremzedeler için seferber oldu. Devletin kurum ve kuruluşlarının yanı sıra dernekler, vakıflar, akademiler, herkes afet bölgesinde yaraları sarmak için çaba gösteriyor. Onlardan biri de Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi. Depremlerden etkilenen bölgelere yardım ve kurtarma operasyonları için destekte bulunmak adına ilk günden itibaren harekete geçen Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Özcan Şimşek başkanlığındaki UYAFA yönetimi gerçekleştirdiği toplantılarla yardımları hızlı ve etkin bir biçimde koordine etmek amacıyla toplantı yaptı. UYAFA yönetimi deprem bölgelerinde görev yapmak üzere ekip oluşturdu, bölgeye yardım malzemeleri gönderildi.
Merhabalar, U E F A'ya yapmış olduğu yardımlar için çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz kolileri aracımıza yükledik. Malatya'ya çıkmak için e, hazırlanıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Enkazlarda arama kurtarma çalışmaları yapıldı, onlarca can enkazdan sağ çıkarıldı. Tırlarla acil yardım malzemeleri bölgeye ulaştırılırken sahaya gönderilen ekiplerle deprem bölgesindeki arama kurtarma çalışmalarına destek verildi. UYAFA üyeleri Hatay'da sürdürdükleri arama kurtarma çalışmalarında enkaz altında kalan vatandaşları sağ olarak kurtarmayı başardı. Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi Genel Başkanı Özcan Şimşek, "Ateş düştüğü yeri yakar diyorlar ama bu ateş hepimizi, içimizi, ruhumuzu yaktı. Depremde acıyı, üzüntüyü, yıkımı gördük. Mücadeleyi, hayatın, zamanın önemini, sabrı, şükrü, tövbeyi, teslimiyeti bir kez daha anladık. Paylaşmanın, birlik olmanın, insan olmanın onurunu hissettik. Birlik olarak acı dolu günleri geride bırakacağız." Sözleriyle duygularını paylaştı. Şimşek mesajını, "Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Yaralı vatandaşlarımız için de acil şifalar dileriz. İnsan hayatı her şeyden önemlidir" cümlesiyle noktaladı.
Merhabalar, U E F A'ya yapmış olduğu yardımlar için çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz kolileri aracımıza yükledik. Malatya'ya çıkmak için e, hazırlanıyoruz. Çok teşekkür ederiz.